Abi gel, gel, abi gel.
Açık açık.
Gel, güzel saldırı. Gel.
Beyaz Saray'ın girişte. Hemen Beyaz Saray'ın girişte.
Yavaş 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 yavaş.
Bir anda ayı geldi. Korktuk burada. E, önünde bir arkadaşı kovalıyordu. O dükkanı aldım. Daha sonra dükkanın camlarını kırıyordu neredeyse. Her tarafa saldırdı. Vallahi biz de ışıkları kapattık. Ayının e, göreceği kısımlardan kaçtık. Artık e, yüz elli beşi aradık. İhbarda bulunduk iki defa. Bir beş dakika oyalandık burada. Ondan sonra ayı çıktı gitti. Ama çok sıkıntılar çektik.
Bekle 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 bekle. Aha düştü düştü.
Ahmet abi telefon yok, telefon. Tamam burada hop hop.
Hey!
Kapıyı kapat.
Hey! Ayı geliyor ayı.
Kapıyı kapat lan.
Dedim belki içeri gelsin, gelmedi.
Bir anda kaçtı mı şimdi şu tarafa doğru?
Şu taraftan kaçtı, dereye boyundan gitti. Çay da hazırdı elimizde. Çayımızı içiyordu ama arkadaş dedi kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapattık mecbur. <laughs> Keşke içeri gelseydi. Muhabbet etmezdi, tutardık ya, hayvanat bahçesine götürürdük yani. Ben hayvanları çok seviyorum.
Evet, Karabük'te meydanda ayılarla. Gördüğünüz üzere kent meydanında ayı gelmiş bulunmakta.
Lan! Nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun sen burada? Tamam tamam gelme lan gelme. Dur dur.
Görüyor musun ayıyı?